Eyüpsultan'da Ramazan programımızın üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Ramazan'ın huzuruyla, maneviyatıyla, birliktelik ruhuyla yine Eyüpsultan'da Ramazan programımızla ilçe müftümüz Sayın Basri Bektaş hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Afiyettesiniz inşallah.
Elhamdülillah, şükürler olsun.
Hocam bugün sizden üç konuda değerlendirme alacağız. Geçen haftalara nazaran soru gibi değil, değerlendirme olacak. İsrafı önleme ve sade bir Ramazan geçirme. Bu konuda sizin değerlendirmeleriniz nelerdir?
Bismillah ve elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Evet Fuat Hocam, israf konusu aslında böyle birkaç dakika içine sığdırılamayacak kadar önemli. Ancak biz onun genel çerçevesini çizmeye çalışalım. İsraf deyince akla ilk gelen maddi bir takım şeylerin israfı gibi algılanır. Yani aslında büyük bir İslam aliminin dediği gibi Allah'ın çizmiş olduğu sınırın dışına taşan her şey israftır. Bu ömür de olabilir. Belki bir sonraki konuda değerlendireceğimiz zaman israfı da olabilir. Başka şeyler de olabilir. İnsan kaynakları olabildiği gibi Allah'ın verdiği nimetlerin de israfı olabilir ki ömür bunların en değerlisidir. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de israf on yedi yerde zikredilmektedir. Bunun on dördü sadece insan israfından bahseder. En büyük sermaye insandır. İnsan ömrünün israf edilmemesi için yapılması gereken şeyler vardır. Bir, ona kendisine hayat rehberi olarak çizilmiş bir sınırlar vardır. Bu sınırları insan aşmamalıdır. Aştığında israf etmiş olur. Haddi aşmak derler buna büyüklerimiz. Had Arapçada sınır demek. Sınırı aşmak. Dolayısıyla herkes haddini bilecek, yani sınırını bilecek demektir. Onun için maddi şeylerde israf, Allah Kur'an-ı Kerim'de innel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Saçıp savuranlar, haddi aşanlar, ölçüde, terazide haddi aşanların şeytanın kardeşleri olduğunu söyler. Yani israf bir anlamda şeytanın emridir. Şeytanın yap dediği şeylerdir. Onun için oruç, içinde bulunduğumuz iklim bize zamanı, yiyeceği, gıdayı, ömrü hatta daha iktisatlı kullanmamızı öğütler. Sabırdır çünkü oruç. Nerede duracağımızı, nerede konum alacağımızı da bildirir. Bu manada Allahu Teala belki iktisadı birkaç kelimeyle özetlemiştir. Külü veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin der. Yani yiyiniz, içiniz fakat israf etmeyiniz. Aslında insan hakkı olan şeyi yiyecektir mutlaka. O onun hakkıdır. Yeme ve içmede ölçüyü aşmamalıdır. Yani israf dediğimiz şeyi Allah'ın ye dediğinden yemeli, iç dediğinden içmeli ama asla Allah'ın yanaşma, yeme, içme dediğinde yapmamalı. Bu manada belki sadakada bile, harcamada bile benim malım değil mi diyebilir insan.
Senin malın sana emanet, iktisatlı kullanmayı bil ve o şekilde israf etmeden orta bir yol tut. Çünkü yine tekrar atıfta bulunursak, israf Allah'ın belirlediği sınırları aşmaktır. Dolayısıyla bize içinde bulunduğumuz ay bu sınırları hatırlatır. Oruç nasıl imsakta bıçak gibi keserek orada durmamızı, yemeği, içmeyi ve benzeri şeyleri, yasakları bırakıp Allah'ın emrini tutmaksa, yine iftarda da karınca kaderince dediğimiz ölçülü bir şekilde Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden yemekse israfın da tam karşısında durur. Dolayısıyla oruç bize israf etmemeyi de öğretmelidir.
Hocam, Ramazan-ı Şerif'teyiz. Nefis terbiyesi ve sabır bilinci. Bunları geliştirmek Ramazan ayında bir fırsat mıdır?
Evet, e, güzel bir soru veyahut da güzel bir konu nefis terbiyesi. Ramazan iklimi içinde de biraz daha güzelleşiyor. Bugünlerde de rahmetten mağfirete, mağfiretten azat olmaya geçerken çok önem arz eden bir şeydir nefis terbiyesi. Nefis terbiyesi Ramazan içinde bir riyaziye olarak da, virt olarak da insanı geliştiren ve Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaştığında da nefsin biraz daha uslandığını, akıllandığını, terbiye olduğunu görüyoruz. Mesela nefis daha çok şehvetleri ister. Yani insanın nefsin istediklerinin peşinden gittiğinde kavgayı ister, haksızlığı belki, belki zulmü isteyebilir, kendi kendine zulmedebilir insan. Onun için innen nefse le emmâretun bissû illâ mâ rahime rabbi. Yusuf Aleyhisselam'ın dilinden, Yusuf suresinde bahsedilen, yani ben nefsimi tebriğ etmiyorum. Çünkü nefis emmaredir. Bir takım kötülükleri emreder. İşte oruç ikliminde insanlar nefislerini terbiye ederler. Yani içe doğru yolculuk yaparlar. Sufiler kendilerine nefis muhasebesi diye bir şey geliştirirler. Tasavvuf kültüründe vardır. Yani içe doğru yolculuktur nefis terbiyesi malum halinde. İçe doğru yolculuk, yani düşünür kişi kendi nefsini, aslını düşünür, geldiği yolculuğa bakar, gideceği yolculuğa bakar. Yani kah bir bakarsın ki ana rahmindedir, bir bakarsın ki dünyanın dağlarında, ovalarında dolaşır, bir bakarsın ki teneşirin üzerinde onu yıkayanlar vardır. Kabre konulmuştur, kefenden başka elbisesi yoktur. Mahşere çıkmıştır, yalın ayak, üryan bir şekilde ama hesap önündedir. Bunları günlük riyaziye olarak yapar tasavvuf ehli. Yani ne yapar? Ey nefis, bak yolculuğun bu, evvelim bu, ahirim bu. Biz bunu Ramazan ikliminde daha fazla hissediyoruz. Nasıl daha fazla hissediyoruz? Mesela uykunun en derin yerinde kalkıyoruz ve sırf Allah için kalkıyoruz. Gecenin akşam iftar ettikten sonra gecenin kıyamı olan teravih için gidiyor. Halbuki belki ağırlık çökmüştü. Tam yat dinlen dediği yer. Onun için Cenab-ı Hak bize Ramazan içinde o emmare, levvame dediğimiz çok kınayıcı, çok kötülüğü emredici nefisten mutmain olan nefse doğru bir yolculuk yaptırıyor. Hem toplu hem fert olarak, hem ev hem cemiyet olarak bize bir nefis muhasebesi yapma fırsatı buluyor ki her mümin kardeşim, her mümin insan orucu son orucu gibi ve tek önüne çıkacak bir ibadetmiş gibi tutmalıdır ve o şekilde nefsini de eğitmiş olur.
Kıymetli hocam, Zamanın kıymetini bilmek bağlamında bir Müslüman gününü nasıl planlamalı? Ayını, zamanını, vaktini nasıl planlamalı? Bu konuda değerlendirmeleriniz çok önemli bizim için. Buyurun hocam.
Bu da çok önemli, en büyük sermayelerden birisidir. İnsana bahşedilmiş birçok nimet var malum haliniz Fuat Hocam. Bunların başında evladı iyal gelir, dünya sermayeleri gelir. Ama en büyük sermaye ömür sermayesidir. Ömrünü nerede harcadığından sual edilmeden kişi hesabı bitmeyecek değil mi ahirette? Böyle hadis-i şerif var. Kur'an-ı Kerim'de İnsan suresi var. Dehirden bahseder. Asır suresi var, bir vakitten. Fecir suresi var, bir vakitten bahseder. Bir sürü vakitle, zamanla alakalı ayetler var. Zamanın nasıl kullanacağı. Mesela hel etâ alel insâne hînun mined dehri lem yekun şey'en mezkûrâ diye başlar mesela ilk. Yani insan hiç zikre değer bir varlık değildi. Evveli şu. Şimdi hayatı planlayabilen insanlar başarılı olur. Neden hareketle bunu söylüyorum? Şundan dolayı söylüyorum. Kur'an-ı Kerim bize şunu öğretiyor. Mesela günde beş vakit namazı Allah niye farz kıldı? Vakitlerin belli aralıkları var değil mi Fuat Hocam? Yani o vakitleri ayırırken senede bir ay Ramazan, belli mevsimde, belli günlerde hac, efendim önemli gün ve geceler. Allah zamanı planlamış bize. Biz bir şey konuşurken ya akşamdan sonra ya akşamdan önce deriz. Ya sabahtan sonra ya sabahtan önce deriz. Yani Allah bize gelişi güzel ne yaparsanız yapın zaman mefhumunu planlamayın demedi. Ömrünüzü hatta yirmi dört saati Peygamber Aleyhisselam üçe bölün dedi değil mi? Mesela bunun sekiz saatini kendi nefsiniz için ayırın. Dinlenin, uyuyun, yiyin, için, temizliğinizi yapın değil mi? Efendim sekiz saatini Rabbinize ayırın dedi. Biz sekiz saatin birini bile belki ayırsak ve bugün için çok büyük bir iş yapmış olur. Birini de ailenize ayırın dedi. Çoluğunuza çocuğunuza ayırın. Bir Müslüman ben çok iyi Müslümanım deyip mesela yirmi dört saatin on sekiz saatini ibadete ayırsa iyi bir Müslüman olmaz. Ancak bu planlamayı yaptığı sürece olur. Çünkü ibadette de orta olma, efendim yaşamda da orta olma, zamanı kullanmada da bir plan dahilinde olmalı diye İslam'ın Peygamber Hazreti Muhammed Mustafa aleyhi Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizlere öğretmiş. Dolayısıyla buradan baktığımızda zaman nimetinin kıymetini bilenler başarılı olur. Zaman nimetini iyi kullananlar başarılı olur. Ah vah etmeye gerek yok. Geçmişle hayıflanmaya gerek yok. Gençliğini iyi değerlendirirsen orta yaşın için bir hazine biriktirmiş olursun. Orta yaşını iyi değerlendirirsen yaşlılığın için bir hazine. Bu hepsini beraber iyi değerlendirirsen ahiretin için bir hazine biriktirmiş olursun. Söyle Allah zamanın kıymetini değerlendirenlerden eylesin, iyi bilenlerden eylesin. Hemen şu sözle bitirebiliriz. Ni'metâne mağbunun efendim hadis-i şerifinde iki şey vardır ki insanların çoğu bunun kıymetini bilmezler, aldanmışlardır. Es-sıhhatu vel ferâg. Birisi sıhhat, birisi boş vakit. O boş vakit dediğimiz müminin boş vakti olmaz. Hep doldurur. Birisi doldurur ya sen doldurursun. Feiza feragte fensab ve ila rabbike fergab. Yani bir iş bitti. Müslümanın, hatta burada Fuat Hocam şöyle bir şey de aklıma geldi. Tatil fikri bizim mümince bir fikir değildir.
Ataletten gelir o. Yani tembellik, boş bırak, bir şeyi boş bırak. Yani hiçbir şey yapma, yat, tavana bak. Böyle bir Müslüman hayatı. Müslüman her an bir iş yapar. Ama öyle ama. Onun için bu ayet onu diyor. Feiza feragte fensab ve ila rabbike fergab. Yani bir işi bitirdiğinde başka bir işe başla ve Rabbine rağbet et. Rabbinin senin için ne tayin ettiğini bilemiyorsun. Hazine avcısı gibi ol. Yani dört elle sarıl, Rabbinin sana takdir ettiği, tayin ettiği şeyleri ara. Belki kaleminle çizdiğin bir resmin içinde, yazdığın bir yazının içinde veya sanat için yaptığın, diktiğin bir fasulyenin çelengin yani neşv-i nema bulmasındadır. Bilemeyiz. Nasıl ki bu kainat boşluk kabul etmiyor, insan hayatta boşluk kabul etmiyor.
Eyvallah hocam. Ağzınıza sağlık. Müstefid olduk. Allah razı olsun.
Allah sizden de razı olsun. İyi ki varsınız.
Eyvallah hocam. Eyüpsultan'da Ramazan programımızın sonuna geldik. Üçüncü bölümümüzü böylece tamamlamış olduk. İnşallah dördüncü ve bu ayın son programında görüşmek üzere. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun.